Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Ayşe Çelebioğlu, Ölçme Değerlendirme Merkezi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi Koordinatörüyüm. Biliyorsunuz ki bizler sizlere kazanım izleme sınavı yaptık. Bugün beraber din kültürü sorularını çözümleyeceğiz, cevaplandıracağız. Yoğun bir yıldan geçtiğinizi biliyoruz. Bizler Ölçme Değerlendirme Merkezi olarak bu konuda bu yıl her zaman sizin destekçiniziz. Gerek web sitemizde gerekse hazırladığımız denemelerle sizlerin hep yanınızda olacağız. Oralardan bizim çalışmalarımızı takip edebilir ve faydalanabilirsiniz. Şimdi sorularımızı çözümlemeye başlayabiliriz. Birinci sorumuzla başlayalım. <clears throat> Evet, birinci sorumuz. Biliyorsunuz ki bu kazanım izleme sınavında sadece din kültürü ahlak bilgisi dersinin birinci ünitesiyle ilgili sorular vardı. Yani kader ve kaza inancı ile ilgili sorular vardı. Bu sorumuzda evrendeki ölçü ve düzenle ilgili bir soru. Sorumuzu okuyalım. Hangisine ulaşılamaz diyor paragraftan. Paragrafa bakıyoruz. Evrendeki hiçbir şey başıboş, anlamsız ve amaçsız değildir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş kanunların dışına çıkamaz. Her varlık birbiriyle uyum içinde ve büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder. Örneğin bazı canlılar oksijen üretip karbondioksit açığa çıkarır. Bitkiler ise besin üretmek için karbondioksit tüketip oksijen üretirler. Burada her varlığın birbirine ihtiyaç duyduğu ve her varlığın mutlaka bir görevinin olduğundan bahsediliyor. Bize hangisinin ulaşamayacağımızı söylüyor. Evrendeki A seçeneğine bakalım. Evrendeki her şeyin belli bir düzene göre yaratıldığına. Evet, evrendeki hiçbir şey başıboş ve anlamsız, amaçsız değildir diyor. Bir amacı vardır diyor. Doğal olarak A seçeneğini burada eleyebiliriz. Bütün varlıkların evrenin işleyişinde görevi olduğuna, evet yukarıda bir örnek vermiş zaten bununla ilgili. O yüzden B seçeneğine de ulaşabiliriz. Her varlığın, C seçeneğine bakalım. Her varlığın yaratılış gayesine uygun hareket ettiğine. Evet, Allah-u Teala hangi varlığı ne için yaratmışsa o varlık o görevi yerine getirir. Arılar bal yapar. İşte her mutlaka bir varlığın amacı vardır diyelim. O yüzden C seçeneğini de eliyoruz. D'ye baktığımızda canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığını, hayır tam aksini söylüyor. Her varlık birbirine ihtiyaç duyar. İnsanlar birbirine ihtiyaç duyar. Bizler hayvanların besinlerine ihtiyaç duyarız ve bu şekilde yaşarız. Burada bir döngü ve denge vardır. O yüzden D seçeneği bizim doğru cevabımızdır.
Şimdi ikinci sorumuza geçebiliriz. Evet, ikinci sorumuz yine birinci ünitemizde tevekkül kavramı ile ilgili sorumuzu okuyalım. Derslerine çok iyi çalışan, sınavlarda oldukça başarılı olan Zeynep, fen lisesine gidebilecek misin diye soranlara Allah'ın izniyle diye cevap veriyordu. Zeynep'in bu tavrı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Yani inşallah ben bu okulu kazanacağım şeklinde Zeynep cevap veriyor. Peki Zeynep'in bu cevabı bizim hangi kavramımıza tekabül ediyor? Bakalım A seçeneğinde tefekkür var. Sizler bu kavrama aşinasınız. Tefekkür düşünmek, derin derin düşünmek anlamına geliyor. Fakat burada Allah'ın izniyle bir şeyi yapabilmekten bahsettiğimiz için A seçeneğini eliyoruz. Doğru seçenek B seçeneği ama onlardan önce C'ye bakalım. Teessür kavramı tesirden gelir kök itibariyle etkilenmek, duygulanmak anlamına gelir. Onu da eleyelim. İlgisi yok bizim sorumuzla. Teşekkürü zaten biliyorsunuz. Şükür etmek, teşekkür etmek, onu da silebiliriz. Tevekkül kavramı ise bir şey için, istediğimiz bir şey için elimizden geleni yapıp daha sonrasında olayın sonucunu Allah'a bırakmak, Allah'ın izniyle o şeyin gerçekleşeceğine inanmak ve dua etmektir. Tedbiri alıp, önlemlerimizi, tedbirimizi alıp gerisini Allah'a bırakmaktır. Doğal olarak bu soruda doğru cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuza geldiğimizde ise burada yine insanın iradesi, özgürlük, sorumluluk kavramları ve bunun kaderle ilgisiyle bağlantılı bir soru. Ne diyor? Metinde verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Özgürlük, zorlama olmadan insanın kendi iradesine dayanarak karar vermesi ve buna göre davranmasıdır. Kendi iradesine dayanarak. Sorumluluk ise verdiği kararlardan sonra ortaya çıkan durumların sonuçlarını üstlenmesidir. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür ve bu tercihler sonucu ortaya çıkan durumlardan da sorumludur insanoğlu. Verilen metinde verilen bilgiye göre hangisi yanlıştır diyor. Sorumluluk ceza ya da ödül gerektirir. Evet, kendi irademizle yaptığımız davranışlarımızdan dolayı bunun karşılığı olarak mutlaka bir ceza ya da ödül vardır. Bizim dini inancımız da bu yöndedir. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Çünkü kendi özgür irademizle onu tercih etmişizdir.
İnsan akıllı ve irade sahibi bir varlıktır. Kesinlikle insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özelliği akıllı olması ve irade sahibi olmasıdır. O yüzden B seçeneği de doğrudur. Onu da eliyoruz. Bize yanlış olanı soruyordu. C seçeneğine baktığımızda insan kötü davranışları kendi özgür iradesiyle yapmaz. Kötü davranışlarını diyor kendi, hayır. İnsan iyi ya da kötüyü kendi iradesiyle, kendi cüzi iradesiyle seçer, diler. Allah da onu onun isteğine göre yaratır. C seçeneği bu anlamda bizim paragrafımızla uyuşmuyor arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği, fakat biz D'ye de bakalım. İnsan tercih ettiği davranışlarından sorumludur. Zaten paragrafın vurguladığı ana tema bu konu üzerindeydi. O yüzden D'yi de eliyoruz. Dördüncü sorumuza geçebiliriz. Dördüncü sorumuz ise birinci ünitemizin surelerinden Ayetel Kürsi, Bakara suresinin 255. ayetini bu ünitede siz ezberlediniz, çalıştınız, öğrendiniz. Bununla ilgili bir soru. Ayetel Kürsi'nin Türkçe mealindeki altı çizili bölümler Allah'ın isimleriyle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışta kalır diyor. Altı çizili bölümlere bakalım ama ondan önce Ayetel Kürsi'yi bir hatırlayalım. Ayetel Kürsi genel itibariyle Allah-u Teala'nın sıfatlarından, özelliklerinden, gücünden, kuvvetinden bahseden bir ayet. Bakara suresinin içerisinde ve çok faziletli bir ayet. Her anlamda okuyabiliriz, her zaman okuyabiliriz Ayetel Kürsi'yi. Altı çizili yere baktığımızda ise Allah kendisinden başka ilah olmayandır, diridir. Gelelim. Diridir. Her şeyin varlığı ona bağlıdır. Diri olması Allah-u Teala'nın hayat sahibi olması, ezeli ve ebedi olarak Allah her zaman hayat sahibidir, diridir. Hayyül kayyumdur. Hay buradan gelir ve B seçeneğini biz burada eleyebiliriz. Her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır dediğinde ise buradan da Hayyül Kayyum derken Allah-u Teala'nın Kayyum ismine ulaşmış oluruz. O da her şeyi idare eden, yöneten, bütün varlığı yöneten, idare eden anlamına geliyor. Sonra ilerlediğimizde ne uykusu gelir ne de uyur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Her şeyin sahibi Allah'tır. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Altı çizili yer, onların önlerinde ve arkalarında olanları o bilir. Allah-u Teala'nın her şeyi bilmesinden, gizli açık, geçmiş ve gelecekte olan her şeyi bilmesinden bahsediyor bu yerde. O yüzden C seçeneği Alim ismi de Allah-u Teala'nın her şeyi bilmesidir. Fakat Allah-u Teala'nın Kelam isminden, yani konuşan, kullarıyla, yarattığı varlıklarla konuşan anlamındaki ismiyle ilgili herhangi bir bilgi burada yoktur. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Beşinci sorumuza devam edelim.
Beşinci sorumuz, metinde anlatılanlar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez diyor. Bakalım kavramlara: emek, tevekkül, rızık ve ecel. Soru metnini okuyalım. Ahmet Bey tarımsal üretimi etkileyen faktörleri dikkate alarak tarımın bilinçli yapılması konusunda çevresindeki çiftçilere örnek oldu. O üretime başlamadan önce toprak analizi yaptırdı. Çıkan sonuçlara göre tarlalarında hangi sebzeleri yetiştirmenin daha uygun olacağı konusunda uzmanlara danıştı. Aldığı tavsiyelerden hareketle tarlalarına uygun sebzeleri ekti ve gerekli bakımları yaptı. Bol ve kaliteli ürün alabilmek için Allah'a dua etti. Hasat mevsimi geldiğinde hem verim hem de kalite açısından iyi bir sonuç elde etti. Burada Ahmet Bey elinden gelen tüm araştırmaları, çalışmaları yapıp iyi bir ürün çıkarabilmek için elinden geleni yapıyor. Daha sonrasında Allah'a dua ediyor. Bu bizim hangi kavramımızla ilgili? Tevekkül kavramı ile ilgili. Tedbirlerini, önlemlerini, ona düşeni yapıyor, kendisine düşeni yapıyor ve sonucu Allah'a bırakıyor. Daha sonrasında tabii ki emeğinin karşılığını alıyor. Buradan B seçeneğini de eleyebiliriz. Rızık da yine onun en sonunda ulaşmış olduğu iyi bir verim alması da rızka ulaşıyor zaten çalışmalarının karşılığında. Fakat burada yaşam süremizin, ömrümüzün bitmesi, ecel kavramıyla ölümle ilgili herhangi bir açıklama yok. O yüzden A seçeneği metinle ilgili değildir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Altıncı soruya devam ediyoruz. Altıncı sorumuz kader kavramı ile ilgili bir soru yine. Okuyalım. Diyor ki yukarıdaki metne göre, buna göre Ali aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşmıştır? Olumlu olanı soruyor bize. Bakıyoruz. Ali bir gün okula gitmek için otobüse biner. Şoförün açtığı radyoda çalan şarkıya kulak kesilir. Şarkının sözleri şöyledir. Ben ne yaptım kader sana, mahkum etti beni bana, her nefeste bin sitem var, şikayetim yaradana şeklinde. Ali şarkının sözlerinin kader ve kaza inancı açısından hatalı, yanlış olduğunun farkına varır. Sizler de biliyorsunuz ki biz kader karşısında pasif değiliz çocuklar. Allah-u Teala bize cüzi irade vermiştir. Yani kaderimizi şekillendirebilme, yönlendirme, dua ve gayretle en azından sebeplere sarılıp sonucu Allah'a bırakıyoruz. Sebepler kısmında biz aktifiz. Allah bize orada bir cüzi irade vermiştir. Buradan hareketle A seçeneğine baktığımızda İnsan hayat karşısında rüzgarda savrulan bir yaprak gibidir. Bu tamamen bizim kader inancımıza aykırıdır, yanlıştır. İnsanın cüz'i iradesi vardır. Yaptıklarında özgürdür. Seçimlerini kendisi yapar. A seçeneğini eledik. B'ye geldiğimizde hayat sürprizlerle doludur. İnsanın ne ile karşılaşacağı belli değildir. Bu da kader inancıyla çok da bağdaşan bir cümle değildir. Biraz romantik bir cümle oluyor. Bunu da eliyoruz. C seçeneğine geldiğimizde ise doğru cevabımız C bu arada. İnsanın cüz-i iradesi vardır ve tercihlerinden sorumludur. Yani biz kader mahkumu değiliz. Kader karşısında Rabbimiz bize özgürlük alanı tanımıştır. Fakat her zaman sonuçları o bilir ve ona bağlıdır. İnsan başına gelenler karşısında sabırlı olmalıdır. Bu sabırlı olmalı evet ama yukarıdan çıkarılabilecek bir yargı değildir. Bir çeldiricidir soru açısından. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Şöyle örneklendirebiliriz. Sizler bu yıl sınava hazırlanıyorsunuz. Sizin yapacağınız en güzel nokta sebeplere sarılıp elinizden gelen çalışmayı yapmak, elinizden gelen gayreti göstermek, daha sonrasında ise sonucu Allah'a bırakmak. İstediğiniz noktada da ona dua edip kendi kazanacağınız okula bu şekilde okul, hangi okul olacağına en azından bu şekilde bir katkı sağlayabiliyorsunuz, tercih edebiliyorsunuz. Tabii Rabbimiz bize hayırlısını nasip edecektir mutlaka. 7. soruya geliyoruz. 7. sorumuzda yine irade kavramı ile ilgili kader kaza konusunda. Verilen metne göre Allah'ın sonsuz ve sınırsız olan iradesini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Aslında direkt seçeneklere bakarak da yapabilirsiniz ama bilgi açısından yukarıyı okuyalım. İrade bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. Karar verme gücümüz. Şöyle altını çizelim. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur ve tüm iradelerin üstündedir. İrade kavramını anlatırken ben öğrencilerime şöyle bir şey çiziyorum. Şu insanın iradesi, cüz'i irade olsun ve bunun dışındaki her şey aslında bir yuvarlak çizmek istemiyorum ama bir yuvarlak çizersek burası cüz'i irade, şurası külli irade. Yani aslında cüz'i irade yine külli iradenin içerisinde oluyor. Biz şu alanda özgürce davranabiliyoruz. Özgür istediğimiz kararları alabiliyoruz. Fakat bu kararlar yine Allah-u Teala'nın külli iradesinin içerisinde oluyor. Onun kontrolünde olmuş oluyor. Bu şekilde açıklayabiliriz. Buradan da Allah'ın sonsuz ve sınırsız iradesi külli irade, küllün bütün demektir. Buradan kodlayabilirsiniz. Küllün bir şeyin tamamı, bütünü demektir. Cüz'i kelimesi de cüz, çok az bir miktar. Mesela işte cüz'i bir miktar para buldum. Çok az bir para buldum gibi. Ya da Kur'an-ı Kerim'den bir cüz okudum dediğinizde sadece 600 sayfa içerisinde 20 sayfaya tekabül eder. Yani sınırlı iradeden bahsederken cüz'i irade deriz.
Tevekkül kavramı zaten değil. Tekvin Allah-u Teala'nın yaratması demek. Buradan doğru cevap külli irade, Allah'ın iradesi, sınırsız irade oluyor. 8. soruya geçelim. 8. soruya geldiğimizde 8. soru evrensel yasalarla ilgili bir soru. Kader kaza bağlamında ayetlerde diyor konu edilen yasa aşağıdakilerden hangisidir? Yasin suresi 37 ve 40. Ayetler, 37-40. Bakalım, gece de onlar için bir delildir. Gündüzü ondan çıkarırız. Bir de bakarsın karanlık içinde kalmışlardır. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Ayın dolaşımı için de konak yerleri, evreler belirledik. Nihayet o eğrilmiş kuru hurma dalı gibi olur. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörünge üzerinde yüzmektedir. Burada evrenle ilgili bir ayet. Bu ayet evren ve evrenin düzeni ile ilgili, gece, gündüz, ay ve güneşin hareketleriyle ilgili bir ayet olduğu için bu fiziksel yasadır. Madde, enerji ve evrenle ilgili olan yasalara biz fiziksel yasa diyoruz. Biyolojik yasa canlılarla ilgili olan yasa. Canlıların doğması, büyümesi, gelişmesi, üremesiyle ilgili yasalardır. Değişmeyen kanunlardır, evrenseldirler. O yüzden burada canlılardan bahsetmediği için A seçeneğini eleyelim. B seçeneği zaten doğru cevabımız, evrenle ilgili olan ayetler fiziksel yasaya giriyor. Kimyasal yasa diye bir yasa yok arkadaşlar, öğretmedik. Toplumsal yasa toplumla ilgili, insanlarla ilgili, milletlerle ilgili, kavimlerle ilgili olan yasalardır demiştik. Burada öyle bir durum da yok. Cevabımız B seçeneği oluyor. 9. soruya devam edelim. 9. soruya geldiğimizde En'am suresi 96. Ayetle ilgili bir soru. Altı çizili cümleyi karşılayan kavram aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım altı çizili cümlede ne diyor? Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince bir hesap ölçüsü kıldı. Kader kavramının kelime anlamı neydi? Ölçü. Değil mi? Kader kavramının kelime anlamı ölçüydü. Ölçü, denge, düzen, ahenk, uyum. Allah-u Teala'nın her şeyi bu dünyada bir ölçüye göre yarattığı. Çünkü Kamer suresi 49. ayette ne diyor? Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık diyor. Allah-u Teala her varlığa bir ölçü, bir kader koymuştur. Burada da geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsüyle yarattık. Ölçüsüne göre hareket ediyorlar anlamında. Bu da kaderle ilgili yasalar bağlamında sormuş olsaydı fiziksel yasaya girerdi ama burada herhangi bir yasadan bahsetmiyor. O yüzden direkt kader diyoruz. Güneş doğudan doğar, kaderdir demiştik. Yağmurun yağması, suyun kaldırma kuvveti, yer çekimi kuvveti, bunların tamamı kader kapsamında değerlendiriliyor.
Devam edelim. Son sorumuza geldik. 10. sorumuz ise yine Kader Kaza ünitesinin sonunda Hz. Musa'nın kıssasını bize anlatıyor, öğrendiniz. Onunla ilgili bir soruydu. Hz. Musa'nın hayatı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Allah ona, birinci maddeye bakalım. Allah ona kardeşi Harun'u yardımcı olarak göndermiştir. Evet, Hz. Musa'nın dilinde pelteklik olduğu için kendisini tam ifade edemiyor ve Allah-u Teala'dan yardım istiyor. Bu noktada da Allah-u Teala kardeşi Harun'u, hitabet yeteneği güçlü olan kardeşini ona yardımcı olarak gönderiyor. Bu doğru. Şuayb peygamberin yanında 10 yıl kalmıştır. Evet, Hz. Musa Mısır'dan ayrılınca Medyen'e gidiyor ve Medyen'de Hz. Şuayb'in yanında 10 yıl yaşıyor, kalıyor ve onun kızlarından biriyle evleniyor. Daha sonrasında tekrardan Mısır'a dönüyor. Bu da doğru. Hz. Süleyman'ın oğludur diyor. Hayır arkadaşlar, Hz. Süleyman'ın oğlu değil. Süleyman peygamberle Davut peygamberin yakınlığı var. Yani Süleyman'ın babası oluyor Davut ama burada Hz. Musa'nın babasıyla ilgili bir bilgi yok. Kıssada da herhangi bir bilgi yok. O yüzden bu yanlış. İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Evet, İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerden biridir. Onunla ilgili verilebilecek ilk başta verdiğimiz bilgilerden bir tanesi İsrailoğullarına gönderilmiş olduğu, onlarla çok mücadele ediyor. İsrailoğullarını tevhide çağırıyor ama her seferinde onlar yine dinlerinden dönüyorlar. Burada ise doğru cevabımız yani yanlış olan sadece 3 C şıkkı oluyor. Diğerleri tamamen doğru arkadaşlar. Evet, böylelikle sorularımızı tamamlamış bulunmaktayız. Bir dahaki çalışmalarda görüşmek üzere çocuklar. Bizi takipte kalın. Sizlere yaptığımız sınavlarla destek olacağız. Mutlaka sınavlara girin, tamamlayın ve çözümlerini de izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.